Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu gece tüm günahların affedildiği, tövbe kapılarının sonuna kadar açıldığı, şafak vaktine kadar Rabbimizin bizleri affetmek için dualarımızı beklediği bir gece. Bugün Berat Kandili, bu gece Berat Gecesi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam bu gece Rabbimize şöyle dua etmiştir. Allah'ım, azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Bizler de Allahü Teala'ya bu gece onun ismi şerifleriyle dua edelim. İbadetlerimizi yapalım, nafile namazlarımızı kılalım ve sonrasında ellerimizi açıp onun güzel isimleriyle ona dua edelim. Ondan af dileyelim. Ondan içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı günlerden bir an evvel kurtulmayı dileyelim. Hasret kaldığımız camilerimize tekrar kavuşmayı dileyelim. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey dilediği kullarının günahlarını silen Gafir! Ey ayıp ve kusurları örten Satir! Ey düşmanlarını mağlup eden Kahir! Ey her şeye gücü yeten Kadir! Ey bütün mahlukatın hallerini gören Nazır! Ey bütün mahlukatı yoktan var eden Fatır! Ey kendine yapılan ibadet ve şükürlere bol mükafat veren Şakir! Ey kendisine zikredilenleri yad eden Zakir! Ey dostlarına yardım eden Nasır! Ey kırk gönülleri saran ve zararları telafi eden Cabir! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Bizi hastalıklardan, belalardan kurtar. Bizlere hayırlar nasip eyle Allah. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.